Sevgili Allah'ım, bugün yine haksızlıklarla karşılaştım. Söylenen şeylerin hiçbirini yapmadım, buna rağmen suçlandım. Ben kimseye bakmam, hele erkeklere hiç. Onlardan çekinirim. Kadınlara bakarım çünkü onlarda korkutucu bir şey yok, sadece anlayış var. Annemin yaşadıkları aklıma gelince içim acıyor. Ona kızmadım hiçbir zaman. Sadece onun, başkalarının sözlerine inanmak için kendini nasıl tükettiğini gördüm. Ve bu beni hala yaralıyor. Bazen kardeşim Nettie'ye yönelen bakışları fark ediyorum. O an hemen onun önüne geçiyorum, ışığını kapatıyorum. Koruyorum. Şimdi ona diyorum ki, Nettie, kendi yolunu seç. Belki hayatında en azından bir yıl huzur bulursun. Sonra güçlenirsin. Ama ben artık eskisi gibi değilim. Vücudumda, ruhumda bana bunu fısıldıyor. Allah'ım, sen beni duyarsın. Ne yaşadığımı da, içimde nelerin değiştiğini de en iyi sen bilirsin.